Ee, bir pazar günüydü. Banyo yaptıktan sonra e, üşüttüğünü düşünerek kusmaya başladı. Kusmayla alakalı acile götürüldü. Acilde ona serum bağlandı, bir takım ilaçlar verildi. Eve geldi. Eve geldikten sonra e, sabaha karşı aynı şikayetler devam etti. Bu sefer çocuk doktoruna götürdük. Çocuk doktoru görür görmez dedi ki bunun M R çekilmesi gerekiyor. M R çektirdik, M R'da göründü tümör olduğu. Ondan sonra bize bir beyin cerrahine gitmeniz gerekiyor dedi. Orada biz Hatay'dan geliyoruz bu arada. Hatay'da araştırma hastanesine götürdük. Oradaki beyin cerrahiler gördü. Bize de direkt ameliyat olması gerektiğini söylediler. Tabii biz bu, bu süreçte doktor araştırması yaptık. Bize en iyi doktorun Hasan Bey olduğu söylendi. Ee, Hasan Bey'e ulaştık. Sağ olsun e, gereken bilgileri falan verdi. Derhal dedi getirin. Ambulansla geldik biz. Çarşamba günü tetkikler falan yapıldı burada. Direkt Hasan Hoca baktı. Sağ olsun gene bütün her şeyi hızlandırarak e, acil ameliyat aldı. Yani biz buraya gelirken kesinlikle çok korku içinde geldik. Umutlarımız neredeyse yok gibiydi. Buraya Allah'a tevekkül edip sonra Hasan Hoca'ya güvenerek, inanarak geldik. Çok şükür de iyi ki de gelmişiz. Allah ondan razı olsun. Allah e, başarılarını bin kat daha arttırsın. Gerçekten bize çok iyi umut oldu. Çok güzel sonuçlar verdi. Hasan Hoca için ne diyeceksin? Doktorcuk için ne diyeceksin?
O çok iyi bir doktor bence.
Evet, başka?
Tüm herkesi iyileştiriyor. Çok ya şey cana yakın. Seni çok seviyorum doktorcuk, iyi ki varsın. Sizi de hastane personelleri, siz de dahilsiniz.
Siz de daha iyisiniz. Hepinizi seviyoruz. İyi ki varsınız.